Siz?
Bölgesel Yönetim Başkanı Barzani ile görüştü.
Peki siz?
Bakanı Ahmet Davutoğlu
Köfte. Siz?
Bölgesel yönetim
Ne yerdiniz? Köfte, tavuk şiş.
Al kızım şunu da al.
Tavuk
Tamam sen de al.
Siz?
Tutamazsın sen de al.
Peki. Peki siz ne yerdiniz? Köfte mi tavuk şiş mi? Peki.
Sen bana da tavuk şiş yap, herkes uyusun.
Tamam. Size ne verelim? Köfte. Peki siz?
Böyle ya. Evet.
Kaç
Bak abi Mehmet abi de onu çekiyor. Mehmet abi de direkt onu çekiyor zaten. Zeytinburnu adam kazakların başı. Normal öyle bir şey olmaz.
Dışişleri Bakanı Davutoğlu, Erbil'in ardından tarihi bir ziyarete karar verdi, Kerkük'e geçti.
Şey mi yani başka?
Evet.
Davutoğlu Kerkük'te Türkçe, Kürtçe ve Arapça konuşarak birlik ve beraberliğimizi koruyun mesajı verdi. Öğle namazını Kerkük Camii'nde kılan Davutoğlu, burada Türkmenlere hitap etti ve tek diyarda diye konuştu.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu yetmiş beş yıl aradan sonra Dışişleri Bakanı oldu.
Sen güzel bir açıklama yaptın.
Ne alırdınız? Köfte, tavuk şiş.
Doğru söylüyorsun. Allah kahretmesin. Abi doğru söylüyor. Göbek var. Ağzında lokma var bir de.
Geldi gitti bana kafayı taktı ya, ben çekecek ya.
Tırnağımıza bir şey değse, küçük bir diken batsa onun acısını yetmiş beş milyon Türk anasında hisseder. Bundan herkes
Davutoğlu, Türkmenlerin Kerkük'ün en asli unsuru olduğunu söyledi.
Buradaki bu kardeşliği bozmak onlara karşı
Afiyet olsun beyler.
Sağ olun başkan.
Davutoğlu Türkiye ziyaretini
Bir karar aldık. Hemen dostlarımıza haber ettik ve geldik, bir sabah geldik.
Dışişleri Bakanı ortak kültür miras eserlerini de ziyaret etti. Daha sonra Erbil'e dönen Davutoğlu, Suriyeli muhaliflerle bir araya geldi.
Sevgili seyirciler, Suriye'de çatışmaların şiddetlenmesi üzerine Birleşmiş Milletler Arap Birliği'nin
Genel Başkanı söyledi. Müdür Hanım'a da söyledim.
geldi. İstifayı Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri
Genel Başkan'la konuştum. Mutlaka bekliyorum seni. Ee, biraz sert konuştum. Dün orada biraz münakaşa alacaktım da. Birini vuracaktım.
Haberi bu kez Suriye'nin başkenti Şam'dan geldi.
O şeyle gittim.
Askerler silahsız onlarca muhalifi ellerini arkadan bağlayarak
Söyledim.
Güzel yağmur yağdı ya. Ya şu yağmuru ben göremedim. Niye sen neredeydin? Kastamonu muydu? Yağmur. Bugün, bugün çok güzel bir yağmur yağmış ya. Bugün deli bir yağmur yağmış buraya. Haberini aldım mı?
Abi geliyor musun dedi.
Ya ben gelmesem olmaz mı? Olmaz abi. İçeride yok muydu?
Karışıkları ilk önce kime veriyorum?
Gönderdim havaalanına. Karışık. Ne yağmur?
Tamam.
Ya.